Beyaz Önlük'ten herkese merhaba. Bugün sizlere 4. sınıf konusu olan en yakın onluk ve en yakın yüzdeye yuvarlama konusunu anlatacağım. Konuyla ilgili bir soru çözeceğiz. Soruyu çözmeden önce size kısaca konunun özetini yapmak istiyorum. Şöyle bir dağımız olacak arkadaşlar. Bu dağda tırmanacağız ve inişimiz olacak. En yakın onluğa yuvarlama konusunda sayının birler basamağına bakıyoruz. 456 sayısını baz alırsak eğer birler basamağında ne var? 6 var. Nasıl ilerliyor? 1, 2, 3, 4, 5'te zirveye çıkıyoruz. 6, 7, 8, 9 ve 460'a ulaştık. Burada 450'den başlıyoruz. Şimdi bir dağa tırmandığımızı düşünelim. Bu dağa tırmanırken ayağımız kaydığı zaman bu 1'de, 2'de, 3'te, 4'te nereye düşeriz? Geri 450'ye düşeriz, öyle değil mi? 5'e ulaştık. 5'e ulaşınca 460'a ulaşmak isteyen biri için geri gelir mi? Hayır. Ne tarafa gider? 460'a ileri doğru gider, öyle değil mi? O zaman 5, 6, 7, 8, 9 nereye yuvarlanacak? 460 sayısına yuvarlanacak. En yakın onluğa yuvarlama bu şekilde. En yakın yüzdeye yuvarlama ise burayı 400, burayı 500 baz alırsak nasıl ilerleyecek? 10, 20, 30, 40, 50'de ne yapıyorduk? Zirveye ulaşıyorduk. 60, 70, 80 ve 90 şeklinde ilerliyoruz. Şimdi 400 ile 500 arasında olan sayılardan bahsediyoruz. 410, 20, 30, 40 sayıları ayağa kaydığı zaman nereye düşecek? Geri 400'e düşecek. 50 zirvede ayağa kaysa bile ne tarafa gitmek isteyecek? Tabii ki 500'e. İleri doğru gittiğimiz için 5, 50, 60, 70, 80, 90, 500'e yuvarlanacak arkadaşlar. Konunun kısaca özetini anlattıktan sonra sorumuza geçelim. 456 sayısı en yakın onluğa Ve en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. 456 bakıyorum birler basamağına 6. 6 sayısı kendinden sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Yani 460'a. 450 yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağıyla beraber bakıyorduk. Birler, onlar. 56'ya bakıyorum. 50 nereye yuvarlanıyor? 500'e. Diğer sayımız 802. 802 sayısına bakıyorum. En yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında 2 var. 2 en yakın onluk geri düşecek. Neresi? 800. En yakın yüzlüğe yuvarlanıyor. 02. Yani yine nereye düşecek? 800'e düşecek. Diğer sayımız ise 3872. Onluğa yuvarlarken nereye bakıyorduk? Birler basamağına bakıyoruz. 2 ne tarafa yakın? 3870'e yakın. Yüzlük, yüzlüğe yuvarlarken nereye bakıyorduk? Onlar basamağıyla beraber bakıyorduk. 72 sayısı ne tarafa yakın? Bir sonraki yüzlüğe daha yakın. Yani 3900. Diğer sayımız ise 2348. En yakın onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı 8. Diğer sayıya bir sonraki sayıya daha yakın, onluğa daha yakın olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz. 2350. En yakın yüzlüğe yuvarlamak için onlar basamağına da bakıyoruz. 48. 48 neredeydi? Şuralarda geri düşüyordu. Yani 2300'e daha yakın. Sorumuz burada bitmiştir. Hepinize başarılar diliyorum.